Biraz sizi geçmişe götürmek istiyorum.
Hı,
İstanbul Teşvikiye doğumlusunuz, Robert Koleji mezunusunuz, ardından İsviçre Lozan Üniversitesi'nde okudunuz. Paris Siyasal Bilimler Enstitüsü'nde de daha sonra siyaset sosyolojisi master'ınız var.
doğru.
Son derece iyi bir eğitim, bir şehirli çocuğu, bir burjuvazi çocuğu ama buna rağmen hep siyasete olan bir ilgi.
Doğru.
Öyle ki siyasete olan ilginiz üniversite yıllarınızın da öncesinde başlıyor.
O da doğru.
Öyle ki sabahleyin <clears throat> sokaklar şiirine kadar uzanan bir ilgi bu.
Siz çok ciddi araştırmışsınız yani benim ilk gençlik yıllarımı. Evet öyle. 16 yaşında falandım o sırada.
Evet. Şimdi bu sabahleyin sokaklar şiiri aslında biraz siyasi oluşuma sol pencereden bakan bir şiir diyebiliriz. Oysa siz işte burjuva, şehirli çocuğu, sizden hani siyasete ilgi beklenmez. Hani beklense bile biraz daha sağ pencereden bakmanız beklenir.
Olabilir.
Nasıl oluyor böyle bir sosyal demokrat tohumlar size o daha <clears throat> yıllarda, daha ilk yıllarda atılıyor?
Şimdi aslında çok doğru bir tahlil sizin yaptığınız. Bu bir zannediyorum bir aile ortamının etkisi var. İkincisi bazı hassasiyetlerle bağlantılı. Yani mesela o sabahleyin sokaklar, şimdi o solculuk sağcılık şeydi. Daha ben onu yazdığımda 16 yaşındaydım. Ama onu hissetmek, o sabahleyin sokaklarda, o şimdi şiir tam olarak aklımda değil. Fakat o çöp toplayan insanlar, ondan sonra sabahleyin sokakların boşluğu, o işe koşan, ilk işe koşan işçiler, yani onları anlatan bir şiir. Demek ki o yaşta bazı şeyleri hissetmişim. Yani zaten birçok insanın hayata bakışı o yıllardaki hissettikleriyle şekilleniyor. O bir siyasal bilinç değil, hatta siyaset de değil ama o hissettikleriniz, duyarlılıklarınız sizin karakterinizi şekillendiriyor ki bu bende çok erken bir dönemde oluşmaya başladı. Aile ortamı dedim, bir de ailenin işte okuyan bir aile olması, aile ortamının da benzer hassasiyetleri paylaşıyor olması da tabii çocuğu etkiliyor. Bütün bunlarla da benim siyasi set çizgim o yıllardan belli olmaya başladı. Zaten kaç yaşındaydım ben? 18 yahut 19 yaşında Gençlik Kolu Başkanıydım.
Evet.
O zaman Ocak Teşkilatı vardı.
Lise son sınıfta Teşvikiye CHP Gençlik Kolları Başkanısınız.
Evet, aynen. Ocak Gençlik Kolu. Bir şeyi sade <clears throat> tam yani biraz daha farklı belki söylerim. Ben hep halka çok yakın durdum ve halk hep beni çok yakın gördü. Yani <clears throat> benim halk dediğimiz halk olgusuyla Efendim müthiş bir TRT mücadelem olmuştu.
Evet.
Bütün Anadolu, bütün halk, bütün işçiler, işçi sendikaları inanılmaz destek vermiştir. Yani daima halk beni benimsemiştir, özümsemiştir ve kendisine olan özenimi hep özenle cevaplamıştır. Milletvekili seçimlerinde de öyle oldu. Mesela ben 95 senesinde inanılmaz zorlukta bir milletvekili yarışına girdim. Kayseri'den ve o sırada anketler Kayseri'de Demokratik Sol Parti %3 gösteriyordu. Yani öyle bir ortamda ve herkes mümkün değil, katiyen kazanamayacaksın. İşte Kayseri şöyle tutucu, böyle tutucu derken işte Kayseri beni özümsedi, benimsedi ve ben oradan milletvekili çıktım. Yani ben ne zaman halka gittimse mutlaka halktan beklediğimin üzerinde destek gördüm. İnşallah bu defa da öyle olacak.